Kusursuz bir dünya hayal edin. Açlığın olmadığı, soğuğun işlemediği, hastalıkların yok edildiği bir dünya. Düşman yok, yırtıcılar yok, tehlike yok. Sadece bolluk, konfor ve sınırsız kaynaklar var. İnsanlık tarihi boyunca filozoflar buna ütopya dedi. Dinler buna cennet ismini verdi. Hepimiz böyle bir dünyada yaşasaydık, her şeyin mükemmel olacağını, mutluluğun ve barışın sonsuza dek süreceğini düşündük. Ama ya yanılıyorsak, ya cennet sandığımız gibi bir ödül değil de kaçışı olmayan bir hapishane ise? Ya bolluk ve refah bir türün yok oluşunu kıtlıktan ve savaştan daha hızlı getiriyorsa? bin dokuz yüz altmış sekiz yılında John B. Calhoun adında bir etolog, yani davranış bilimci, tanrı rolünü oynamaya karar verdi. Bir cennet inşa etti ve içine sakinlerini yerleştirdi. Amacı onlara mümkün olan en mükemmel hayatı sunmaktı. Ancak yarattığı bu kusursuz dünya, kısa süre içinde tarihin gördüğü en korkunç, en kaotik ve en kanlı sosyal çöküşlerden birine dönüştü. Bilim tarihine Universe yirmi beş, Evren yirmi beş olarak geçen bu deney sadece farelerle ilgili değildi. Bu deney aslında bizle, insanlığın geleceğiyle ilgili karanlık bir kehanetti. Bugün o kutunun kapağını açıyoruz ve içerideki dehşetle yüzleşiyoruz. Doktor John Calhoun, Maryland'deki Ulusal Ruh Sağlığı Enstitüsü'nde devasa bir düzenek kurdu. Bu, iki nokta yedi metre genişliğinde, kenarları farelerin tırmanamayacağı kadar yüksek metal duvarlarla çevrili bir mega yapıydı. İçerisi tam anlamıyla bir fare oteli gibi tasarlanmıştı. Sıcaklık sabit yirmi derecede tutuluyordu. Hastalık riskini sıfıra indirmek için her yer sterilize edilmişti. Duvarlarda tüneller, yuvalar, geniş koridorlar vardı. Ve en önemlisi kaynaklar. Sistem binlerce fareyi besleyebilecek kadar sınırsız yiyecek ve su sağlıyordu. Hiçbir fare bir lokma yemek için kavga etmek zorunda değildi. Yırtıcı hayvanlar, kediler, baykuşlar yoktu. Burası Universe yirmi beşti. Neden yirmi beş? Çünkü Calhoun daha önce yirmi dört benzer deney yapmış ve hepsi felaketle sonuçlanmıştı. Ama bu sefer her şeyin kusursuz olacağından emindi. Deney aşama A ile başladı. Kutunun içine dört çift, yani toplamda sekiz adet sağlıklı, genetik olarak kusursuz fare bırakıldı. Bu sekiz fare, yani bu dünyanın Adem ve Havvaları kendilerini bir rüyanın içinde buldular. Yiyecek boldu, alan genişti. Hızla uyum sağladılar ve doğanın onlara verdiği en temel emri yerine getirmeye başladılar. Çoğalın. Cennetin kapıları açılmıştı.
Kısa süre içinde aşama B'ye, yani patlama evresine geçildi. Nüfus her elli beş günde bir ikiye katlanıyordu. sekiz fare on altı oldu. on altı fare otuz iki, sonra altmış dört, yüz yirmi sekiz. Fareler mutluydu. Sosyal hiyerarşi sağlıklıydı. Anneler yavrularına bakıyor, erkekler bölgelerini koruyordu ama ciddi bir çatışma yoktu. Çünkü herkese yetecek kadar kaynak vardı. üç yüzüncü güne gelindiğinde nüfus altı yüz yirmiye ulaşmıştı. Teorik olarak Universe yirmi beş tam üç bin sekiz yüz kırk fareyi barındırabilecek kapasitedeydi. Yani hala fiziksel olarak bolca yer vardı. Ancak bir şeyler ters gitmeye başlamıştı. Sorun fiziksel alan değildi. Sorun sosyal alandı. Doğada bir popülasyon arttığında genç bireyler sürüden ayrılır ve kendilerine yeni bir bölge ararlar. Ama burada gidecek hiçbir yer yoktu. Duvarlar aşılmazdı. Gençler yetişkinlerin dünyasında sıkışıp kalmıştı. Eski nesil ölmüyordu. Çünkü hastalık yoktu, yırtıcı yoktu, yaşlılık dışında ölüm yoktu. Genç nesil sosyal merdivende kendine yer bulamıyordu. Tüm roller kapılmıştı. Bolluk toplumu yavaş yavaş zehirli bir kalabalığa dönüşüyordu. Ve aşama C, yani duraklama evresi başladığında cennetin duvarlarında ilk çatlaklar belirdi. Calhoun bu aşamada yaşananlara tüyler ürpertici bir isim verdi. Behavioral Sink, yani davranışsal çöküş. Fiziksel alan hala dolmamıştı ama sosyal doku paramparça olmuştu. Fareler doğalarına aykırı patolojik davranışlar sergilemeye başladılar. Toplum üç ana gruba ayrıldı ve hepsi birbirinden korkunçtu. Birinci grup dışlanmışlar. Bunlar hiyerarşide yer bulamayan genç erkeklerdi. Kutunun ortasında havuz denen bölgede toplandılar. Pasif, hareketsiz ve depresiftiler. Ama ara sıra hiçbir sebep yokken birbirlerine vahşice saldırıyorlardı. Kuyruklarını ve kulaklarını ısırıyorlardı. Bu saldırılar hakimiyet için değil, saf bir öfke patlamasıydı. İkinci grup saldırgan anneler. Erkekler bölgelerini ve yuvalarını korumayı bıraktığı için dişiler agresifleşmek zorunda kaldı. Ama bu agresiflik o kadar arttı ki kendi yavrularına saldırmaya başladılar. Yavrularını emzirmeyi bıraktılar, onları yuvalardan attılar, hatta bazıları kendi yavrularını yedi. Evet, sınırsız yiyeceğin olduğu bir dünyada yamyamlık başladı. Üçüncü ve en tuhaf grup ise Calhoun'un Güzel Olanlar adını verdiği gruptu. Bu erkek fareler tüm şiddetten, cinsellikten ve sosyal etkileşimden tamamen çekildiler. Kavga etmiyorlardı, çiftleşmiyorlardı, kimseyle ilgilenmiyorlardı. Bütün günlerini sadece yemek yiyerek, uyuyarak ve tüylerini temizleyerek geçiriyorlardı. Vücutlarında tek bir yara izi yoktu, tüyleri parlak ve mükemmeldi. Ama içleri bomboştu. Onlar yaşayan ölülerdi.
Sosyal ölüler. Sadece kendi narsistik balonlarında yaşıyor, türün devamı için hiçbir şey yapmıyorlardı. beş yüz altmışıncı güne gelindiğinde nüfus iki bin iki yüzde zirve yaptı ve durdu. Hala üç bin sekiz yüz kırk kişilik kapasite vardı ancak nüfus artışı tamamen durmuştu. Çünkü artık kimse çiftleşmiyordu. Yavrular anneleri tarafından terk ediliyor veya öldürülüyordu. Hayatta kalan az sayıdaki genç ne çiftleşmeyi biliyor ne de sosyalleşmeyi. Onlar sevgi görmemiş, iletişim kurmayı öğrenmemiş, sadece kaosu ve şiddeti tanıyan bir kayıp nesildi. Bu noktada Calhoun deneyin ölüm evresine girdiğini ilan etti. Ancak Calhoun'un notlarında yazdığı şu cümle bilim dünyasını sarstı. İlk ölüm bedenen gerçekleşen ölüm değildir. İlk ölüm ruhun ölümüdür. Fareler biyolojik olarak hala canlıydı. Kalpleri atıyordu ama fare olmaya dair her şeyi kaybetmişlerdi. Merak, oyun, kur yapma, annelik, koruma hepsi silinmişti. Geriye sadece yemek yiyen ve boşluğa bakan biyolojik otomatlar kalmıştı. Güzel olanların sayısı arttı. Toplum bireysel narsisizmin içinde boğuldu. Ve en korkuncu neydi biliyor musunuz? Nüfus azalıp da tekrar yaşanabilir seviyelere düştüğünde bile toplum iyileşmedi. Sosyal becerilerini o kadar kaybetmişlerdi ki tekrar bir araya gelemediler. Sınırsız yiyeceklerinin yanında yavaş yavaş, teker teker soyu tükenene kadar öldüler. Calhoun'un deneyi bin dokuz yüz yetmiş üçte bittiğinde dünya şoktaydı. Çünkü herkes o metal kutunun içinde fareleri değil, kendisini görüyordu. Bugün etrafınıza bakın. Devasa metropollerde milyonlarca insanla iç içe üst üste yaşıyoruz. Fiziksel olarak birbirimize hiç olmadığımız kadar yakınız ama sosyal olarak hiç olmadığımız kadar uzağız. Japonya'da odalarından aylarca çıkmayan, tüm sosyal ilişkilerini kesen hikikomori gençlerini düşünün. Onlar Calhoun'un güzel olanları değil mi? Sadece ekranlara bakan, dış görünüşünü mükemmelleştirmeye çalışan ama gerçek bağlar kuramayan modern narsisizmi düşünün. Doğurganlık oranlarının dünya genelinde hızla düşüşünü, aile yapılarının değişimini, artan anlamsız şiddet olaylarını düşünün. Universe yirmi beş bize korkunç bir ihtimali fısıldıyor. Belki de bir medeniyeti yok etmek için kıtlığa, savaşa veya bir meteora gerek yoktur. Belki de bir medeniyet kendi başarısının kurbanı olabilir. Bütün ihtiyaçlar karşılandığında, mücadele bittiğinde yaşamak için bir amaç kalmıyor.
Ruh ölüyor ve bedenin ölümü sadece bir formalite. Peki kaderimiz bu mu? Biz de o iki nokta yedi metrelik kutunun içindeki fareler gibi kendi yarattığımız cennetin içinde yok olmaya mı mahkumuz? Bilim insanları burada bir şerh düşüyor. Biz fare değiliz. Bizim farelerde olmayan bir yeteneğimiz var. Farkındalık. Biz kendi durumumuzu analiz edebilir, davranışsal çöküşü fark edebilir ve gidişatı değiştirebiliriz. Bizi insan yapan şey sadece hayatta kalmak, yemek yemek ve üremek değildir. Bizim anlam arayışımız vardır. Sanat, bilim, felsefe, yardımseverlik. Calhoun'un deneyi bir kehanet değil, bir uyarı levhasıdır. Konforun, tembelliğin ve sosyal izolasyonun bizi götüreceği uçurumun kenarındaki bir uyarı. Universe yirmi beş çöktü. Ama bizim evrenimiz, bizim hikayemiz hala yazılıyor. Ve kalemi tutanlar, güzel olanlar gibi köşesine çekilenler değil, mücadele etmeye, bağ kurmaya ve anlam aramaya devam edenler olacak. Bir sonraki videoda insan zihninin başka bir karanlık köşesine ışık tutacağız. O zamana dek merakla kalın. Ve lütfen o kutunun dışına çıkın.